Merhabalar. Gülşence Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte tiramisu yapacağız. Ee, bundaki özellik portakal e, suyuyla yapacağım. Çok nefis oluyor ama yarım bardak. Şöyle hemen malzemelere geçelim. beş tane yumurta, e, bir su bardağı kadar şeker. Hemen çırpıyorum. Tabii ki fırınımı da ısıttım hemen arkadaşlar. yüz seksen dereceye ayarladım, ısıttım. Bayağı bir çırpacağım. Arkadaşlar bir, bir dakika kadar çırptım. Bunun önemli özelliği hiç sıvı yağ ve katı yağ olmaması. Hemen e, yarım bardaktan az portakal suyumu ilave ediyorum. İster limon suyu da yapın. Daha sonra üç yemek kaşığı kakaom var. Hemen bunu da ilave ediyorum. Bir su bardağı kadar da unum var. Bir paket e, şekerli vanilya ve kabartma tozunu ilave ediyorum. Malzemeler bu kadar. Keki için çırpıyorum. Homojen bir şekil alana kadar çırpacağım. Hemen spatulamla şöyle etrafını toparlıyorum. Şöyle kelepçe bir kalıbım var. İsterseniz normal borcamda da yapabilirsiniz. Altına yağlı kağıt serdim ve margarinle yağladım. Özellikle de dışını. Hemen bunu aktarıyorum ve sıcak fırınıma yüz seksen derece fırınıma atacağım. Zaten bu normal kek gibi olmadığı için on beş yirmi dakika yeterli olacak. Hemen şunu da sıyırsam iyi olur. Yazık. Şöyle biraz vuruyorum. Şimdi fırına alıyorum. Şimdi arkadaşlar tiramisu'nun kremasını yapalım. Bir yumurta sarısı, bir litre süt. Hemen ilave ediyorum. Bir su bardağı un, bir su bardağı şeker. Piştikten sonra da bir paket iki yüz gram kadar labne peyniri. Benim evde labnem olmadığı için beyaz e, krem peynir de oluyor. Piştikten sonra onu da ilave edeceğim. Hemen şekerimi ilave ediyorum. Unumu ilave ediyorum. Un ve şekerimi ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağa alacağım, pişireceğim. Biraz soğuduktan, ılıdıktan sonra peynirimi ve vanilyamı ilave edeceğim. Şimdi ocağa alıyorum. Ee, kremam katılaşana kadar karıştırıyorum. Ocakta devam ediyorum. on dakika sonra falan krema olur. Ilıdıktan sonra da diğer malzemelerimi katacağım.
Sürekli karıştırırsam dibine tutmaz tabii ki de. Yağ hem kekinde hem kremasında yağ yok kesinlikle. Herkese tavsiye ederim. Diyet yapanlara özellikle. Tiramisu'mu pişirdim, kekini. Ilık. Ee, kremamı da hafif ılıdıktan sonra peynirimi ve vanilyamı ilave ettim. Hemen şöyle bir deliyorum. Ee, bir su bardağı kadar sıcak suyumun içine iki yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Ee, ikisi bir arada da Nescafe. Şekeri e, bir yemek kaşığı yaparak üçü bir arada da Nescafe kullanabilirsiniz. Kahveyi sevmeyenler için bunu tercih ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bununla ıslatacağım. Sıcak suda olduğu için hemen tabii ki şöyle hemen döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Biraz ıslak bir şekilde olacak. Ve pişirdiğim kremamı ilave ediyorum hemen. Bu şekilde. En az üç dört saat buzdolabında bekleyecek. Servis ederken kakaolu kısmını göstereceğim. Evet, şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Arkadaşlar tiramisu'mu süsledim gördüğünüz gibi. Ee, ben sizlere göstermek amaçlı tabii iki saat beklettim komple. Ee, en az dört beş saat dursa daha iyi olur. Şimdi servise hazır hale getireceğiz. Arkadaşlar tiramisum hazır servise. Şu şekilde gördüğünüz gibi kabarması, ıslaklığı, lezzeti muhteşem. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu seyretmeyi unutmayın. Bir daha başka bir tarifte beraber olmak üzere. Hoşça kalın.